NECATİ'NİN OLACAĞI REDİFLİ GAZELİ. Dil sevdi yine can ile canan olacağı, Bîçâre bilir derdine derman olacağı. Gün yüzü tulû eyleyecek subh-ı safâdan, Besbelli idi âfet-i devrân olacağı. Dil leblerinin şevki ile düştü şaraba, Sâkî içelim sun beri şol kan olacağı. Dil zülfüne dolaştı derdim, güldü dedi yâr. Benzer ki yine geldi perişan olacağı. Genc-i ruhu katında gönül halini anma, Billah Necati ko şu viran olacağı.